Hepiniz hoş geldiniz videoma. Eğer böyle kenarlardan, kıyılardan, köşelerden gördüyseniz, önünüze çıktıysa, önerilerde falan böyle bir denk geldiyseniz ve siz de izlemek için bu videoya tık diye tıklayıp geldiyseniz sizler de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma efendim. Sizinle birlikte biriktirdiğim kargolarımı açacağız. Umarım çok güzel bir video olur ve çok eğleniriz. Video açarken, aman <laughs> video açarken diyorum. <laughs> Kargo açarken niye eğlenir insan bilmiyorum. Ama eğlenelim ya, eğlenmek güzeldir. Ne derbeder mi olacağız, Allah Allah. Her neyse, o zaman başlayalım. Şimdi ilk kargomdan başlayayım. Evet. Bu aldığım serumlardan biri. Şey, cilt yüz için olması lazım, evet. Ay değilmiş, pardon. <laughs> O sanmıştım. Değilmiş. Bunu şey için almıştım. Bak aldım bile unutmuştum bunu. E, makyaj yaparken fondötenin altına sürmek için böyle ışıltı veriyormuş. İlk kez kullanacağım. Çünkü veriyor diyemeyeceğim. Kullanmadım. Veriyormuş diyorum. Onun için kullanacağım ama bir deneyeyim bakayım hele nasıl bir şey. Oo, çok yoğun aldım, bir dakika. Ay çok yoğun aldım ya. Üf. Çok geldi. Neyse, elimin her yerinde yedireyim. <laughs> Şimdi bu tarz şeyleri kullanmayı artık istiyorum. Gerçi uzun zamandır istiyordum ama hani ne kullanabileceğimi bilmiyordum. Benim cildim karma olduğu için bazen yağlanıyor, bazen kupkuru oluyor. Bu yüzden makyaj yaptığımda yüzüm böyle nemli nemli olsun istiyorum, parlasın istiyorum. Kimisi bunu istemiyor ama ben istiyorum. Bu yüzden böyle parlaklık versin diye şöyle göstereyim. Elimin her tarafına boca ettim. Güzel bence. Ay hoşuma gitti. Her neyse, neydi bu? Max Factor'ın, okuyamıyorum ya. <laughs> Okuyabilecek misiniz? Evet. Buyurun. Şey diye geçiyor. Universal Highlighter diye geçiyor. Hmm, Türkçe bir şey yazıyor mu? Hayır. Miracle Glow Pro Illumination <laughs> öyle şeyler yazıyor. <laughs> Şöyle tutayım. Aynen böyle okuyun işte. Devam edeyim.
Yandım. Elime gelenden açtım. Bu da bizim sarmoş için. Sarmoş dediğim sarma. Onun maması. Bizim sarmanın maması. Anniş koş, şu an karşımda böyle koltuğun üstünde yatıyor. Ay yerim ben seni. Annesinin kuzusu. Reflex markanın maması. Ben çok severek kullanıyorum. Uzun zamandır da kullanıyorum. Kullanmak isteyen varsa kullanabilir. Tavuklu kedi maması diyor. Şöyle kenara değil, şöyle alayım. Devirdim. Sıradakine geçelim. Bu cızırtı yaparken bence konuşmayayım her ihtimale karşı. Çünkü ses yapar yani. Bunun sesinden kaynaklı çok ses giderse benim sesimi algılayamayabilirsiniz. Paketi yırtmayaydım iyiydi. İade edecek olsam yandık. Ee, şöyle bir kıyafet almıştım. Olur ya. Bilerek large almıştım her ihtimale karşı. Çünkü bu tarz ürünlerin e, kalıbı küçük olabildiği için medium alacaktım. Sonra dedim ki yani medium da çok şey yapmayalım. Bir large alayım ben en iyisi dedim. Bence iyi ki de large almışım. Şu kısmı birazcık açık. Bunu da yani iş yerinde giymek için dikeceğim. Şimdi birincisi ben zaten dışarıda kullanırken de böyle açık bir şekilde kullanamam. Altına bir şey giymem gerekir. İkinci olarak da herkesin diz üstüne kadar etek elbise giyebildiği bir iş yerinde benim kareli gömlek bile giymem sorun olduğu için bu tarz şeylere dikkat etmem gerekiyor maalesef.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
O yüzden bunu da dikeceğiz. Beğendim. Yeri böyle şey gibi ya. Penye gibi değil de naylon desem o tarz da değil. Ama onu da anımsatıyor. Güzel. Large kırk. <laughs> Biri görse der ki sen bu kadar large beden giyecek kadar hayırdır. Benlik sorun yok. Kalıp sıkıntılı. Geç. Şimdi diğerine geçiyorum.
Uy, tamam. Evet, o bahsettiğim ürün. Yanlış söyleyip de farklı bir ürün açtım. Hop. Şimdi bu anti-age serum. Bunu açarken konuşmamam gerekiyor. Sesim algılamıyor ama. Her neyse. Şimdi bunu daha önce hiç kullanmadım. İlk kez kullanacağım. Bir tane daha serum almıştım. Aynı şekilde o da ilk kez kullanılacak. Bu yüz için. Bakalım içerisinde marka Classy. Böyle okunuyor yanlış değilsem. Şöyle tutayım hatta şu ön. He, ön arkası aynı zaten bu şekilde. Şimdi içindekiler kısmında aqua, gliserin, sodyum, hyaluronik asit falan, işte penoksitenol, e, hexapeptit falan falan, seed extract, penatol, pantenol pardon falan. Her neyse, ürünün adı birçok şey vardı. Ben bir kısmını okudum şimdi, bazılarını okuyamadığım için bozuntuya vermeyin. <laughs> Ürünün adı yaşlanma karşıtı serum, hyaluronik asit, peptik, niasinamid, alfa arbutin, provit B beş, üzüm çekirdeği, ekstrat, ekstraktı diyor. Bunu hemen deneyeyim bence. Şöyle açamadım. Çıkartamıyorum, bir dakika. Hı. Ay çıkmıyor. Kız çıksana. Allah Allah. <laughs> Arkadan mı ittireyim, ne yapayım, ne olsun? Ha, alttan açıyormuşum, <laughs> pardon. Alttan çıkaracaksam o zaman üst kısmı niye burada? Allah Allah. Her neyse. Şimdi hemen biraz şöyle çekeyim de. Hatta önünüzde şöyle çıkartayım. Şimdi bu kırışıklık gideriyormuş, cildi aydınlatıyormuş, nemlendiriyormuş, yaşlanma karşıtıymış. Bla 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 bla. Bu sebepten dolayı ben de almak. Gerçi ben niye elime sürüyorum? Ah işte. Normalde şöyle burada ayna var. Allah ne verdiyse o. Oh. Allah'ım niyet ettim işe yaramasına. Uydum var olan kremin sürmesine, serumun. Oh, yedirelim şöyle iyice.
Umarım işe yarar. Sürdüm ama şöyle kapatayım. Bu kaç mililitre? Mililitre ya, milim. otuz milim. Ama gene iyi ya, böyle şey falan. Ben daha küçük minnoş bir şey gelecek sanıyordum. Ama iyi yani. Çok da öyle şey bir şey gelmedi. Şöyle alttan çıktığı yerden geri gireyim bir dakika. Hı. Ay kapanamadı. Bir dakika, becereceğim. Bunu da geçtim. Şimdi gelelim. Şunları kaldırayım da bir dakika. Bunu da açmışım. Şimdi bu. Ha, bunu ben daha önce açtım mı? Evet. Bunu açmıştım çünkü bu ön... Ses yapmadan konuşayım. Bunu daha önce açmıştım bu kargoyu. Çünkü bu önceden geldi. Ben de her ihtimale karşı işte diğer kargolarımı beklerken daha fazla vakit süre geçmesin diye, hani olur ya olmazsa geri iade edebileyim diye açıp bakıp denemiştim. O yüzden bu kargo açık. Bu da şöyle bir kışlık triko tarzı bir elbise. Şöyle. Şuradan başlıyor. Bu kadar. Bu da yani bileğime kadar, hatta bileğimin bir tık üstüne kadar geliyor. Az önce dedim ya, malum kısa kısa şeyler. Anladınız siz. Ya bir de e, bunu böyle düz giymek istemiyorum. Bunu şey yapacağım. Kemerle falan böyle kombinleyebilirim. O zaman daha hoş durur. Hem de en azından böyle güzel bir kombin olmuş olur. Bir de bunun altına şöyle hoş bir botla kahverengi. Aslında düşünsene bak. Koyu kahve kemerim var. Bot da koyu kahve bir bot olsa çok hoş olur, kombinlenebilir. Mesela bunun üstüne deri ceket olur mu? Bunu kombinleyerek görmek lazım. Gerçi deri ceketim de yok. Ay, deri ceket demişken çok muzdaripim. Bu kışın sonlarına doğru hangi ayda tam hatırlamıyorum. Gerçi burada kışın çok bir sonu olmuyor. Hep aynı gibi ama her neyse. Bir tane deri ceket almıştım. Fiyatı da uygundu. iki yüz otuz beş mi iki yüz altmış mı öyle bir şeylerdi. Ben onu aldım. Gerçekten beğendim ama bedenimi almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Small'du. Bu da bana küçük geldi. Yani şöyle hareket etsem ya buralar yırtılacak gibiydi. Ben de bunu geri iade ettim. Dedim ki hani yenisini alırım ve ben yenisini almadım. Keşke alsaydım. Fiyatlar <laughs> ondan sonra bir uçtu, bir uçtu, bir uçtu. Uçuş o uçuş. Hadi kuş havalandı. <laughs> Kaçış mübahtır. İntikam soğuk, bazen ara sıcaktır. <laughs> Gelelim Rossmann kutuma. Şöyle poz vereyim de kapakta kullanırız belki. <laughs> Hadi bunu açalım. Ay bu da her yerime bak parlıyor ha. Her yerime bulaştı. Bizi ilk önce bir dakika şunu çıkartayım. Burada da gözaltı morluklarım için serum Mia Clinica'nın marka. E Contour Serum yazıyor. Peptit, kafein, hyaluronik asit, arnica, centella, asiatica, asiatica, cucumber diyor. Bu da gözaltı morluklarını gidermek. Bir dakika not almıştım, ben notuna bakayım. Morluklar, işte sıkılaştırma, aydınlatıcı, tazeleyici, nem, kırışıklık, işte canlandırıcı gözaltı serumu falan diye geçiyor. Hemen bunu da bakalım. Neler yazıyor? Doğal içeriklerle zenginleştirilmiş formüller, nemlendirici hyaluronik asit, kırışıklık karşıtı peptitler, gözaltı morlukları karşıtı kafein, sıkılaştırıcı centella asiatica, aydınlatıcı arnika, tazeleyici salatalık, paraben içermez, dermatolojik olarak test edilmiştir, hayvanlar üzerinde test edilmemiştir diyor. Bu üründe böyle. Hemen bunu da deneyeyim bari. Vakit kendine yatırım yapma vaktidir. O yüzden Allah ne verdiyse. Aa, elime sokuyordum. Hı. İnşallah bunu da üstten <laughs> açıp alttan çıkartmam gereken bir ürün değildir dedim ve öyleymiş. Şöyle. Hemen bunu da bir deneyeyim.
Böyle çok sıvı değil, aşırı yoğun bir yapıda da değil. Keşke diğerini de inceleseydim ama diğeri de öyleydi aynı şekilde. Çok sıvı değil, çok yoğun bir yapıda da değil. Hemen dan diye suratınızdan akmıyor. Umarım bu ürünler işe yarar. Çünkü gerçekten çok isteyerek aldım. Hep serum kullanmak istiyordum. Daha önce serum hiç denememiştim. Aslında birçok serumu da bu arada kullanmam gerekiyor. C vitamini falan tarzı. Bu ürünler işe yararsa ne mutlu bana. Dediğim gibi daha önce hiç denemediğim ürünler ve markalar. Bu da tamamdır. Allah'ım lütfen. Ay birazdan şey yapayım. Yüzümün fotoğrafını çekeyim. Böyle birkaç hafta sonra da o şekilde yüzümün fotoğrafını çekerim. Öncesi sonrası yaparım kendimi. Değişikliği gözlemlerim. Allah'ım yine mi mükemmelim, kahretmesin. Elime batırmıştım. Her neyse devam edelim. Burada da çöp kutusu, ay çöp kutusu diye. <laughs> Tuvalet kağıdı çıkıyor. Bu sefer tuvalet çöpü diyecektim. Tuvalet kağıdı çıkıyor. Bu da indirimliydi. Markası ne bunun? Aqua. Ve üç katlı olduğu için ve indirimde de görünce almak istedim. Çünkü bunu da almamın bir sebebi var. İnsanlar hakkında boş boş konuşan, üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokan insanların hem ağzını hem de burnunu tıkamak için her halta maydanoz olmayın, her burnunuzu sokmayın. Artık susun demek istiyorum. Bunları da söylediğime göre rahatlamış bir şekilde devam edelim. Son bir şey daha. Bunu kaldırmam çok zor oldu. yirmi kiloluk bir şey. Yine Kedoş'umun kaldıramıyorum. Aa, kalkmıyor. Şöyle göstereceğim. Kumu. Elimde şey oldu ya. Ya. Hoppa. Hop.
Yanlış yeri gösterdim. Pardon. Şu şekilde onar kilodan yirmi kiloluk kum. Kumun markası da Proline. Bunu da ilk kez deneyeceğim. Normalde şeyin kumlarını kullanıyordum ben. Markasını hatırlamıyorum ama Getir'in kumlarını kullanıyordum. Yani Getir'den, Getir'in dediğim yanlış oldu. Getir'den sipariş ettiğim Getir'deki kedi kumlarını kullanıyordum. Sonra o birazcık koku yaptığı için, bir de malum bende balkon falan da yok. Bu sebepten dolayı banyoda benim kedimin tuvaleti. O da bir tık koku yapıyordu. Bu da ister istemez beni de rahatsız ediyor. Eve biri gelse onlar da rahatsız olacak. Bu da kötü bir durum. Rahatsız oluyorum yani. Çünkü kimi insanlar vardır şeydir böyle. O benim kedim, canım, ciğerim. İşte insanlar beni ilgilendirmiyor falan. Evet, yani sizin kedi beslemeniz insanları ilgilendirmiyor ama evinizde kedi var diye bazı şeyleri salmanın bir anlamı yok. Örneğin şey diyenler var. İşte bu kedi de benimle birlikte yaşıyor. Kedisi, kedinin tüyü de dökülebilir, şu da olabilir, bu da olabilir gibi. Evet olabilir, çok normal. Mesela benim kedimin de tüyleri dökülüyor ama ben sürekli evi temizliyorum. Her gün elektrikliyle çekiyorum. E, mutfağım açık mutfak olduğu için sürekli lavaboları, yani her gün lavaboları tezgahın üzerini temizliyorum. Yani kedimi evet çok seviyorum ama kendi sağlığımı da düşünmem lazım. Ve gelen misafirleri de düşünmem lazım. Çünkü tamam dediğiniz gibi evet kedim, canım, ciğerim çok güzel. Ama sonuçta sizin de nasıl söyleyeyim? İnsan, yani sizler de insanlarda yani ona göre bir profil bırakır. Bu da hoş değil. Çünkü insanların benim arkamdan örneğin şunu demesini istemem. İşte Uysal'ın kedisi var falan. İşte evde çok kirli kokuyor. İşte çok bakımsız. Her yer toz, tüy salmış. Yani bu tarz şeyler konuşulmasını hoşlanmam ve e, bu tarz şeylerin konuşulmasını istememem sebebim insanlarda sadece kötü profil oluşturmaktan da değil. Ben de hoşlanmam. Yani örneğin e, bir koltuk var. O koltuğun üzerinde sürekli yatıyor. Mesela bu durum beni rahatsız ediyor. Her gün mesela ben onu çırpıyorum. Çünkü tüy oluyor. Ya ben de oturamıyorum. Kıyafetlerim tüy oluyor. Beni de rahatsız ediyor. Örneğin işe gittiğim zaman böyle e, tüy falan oluyor. <laughs> Ben gitmeden önce her ne kadar işte o kıl toplayıcı rulosuyla temizlemeye çalışsam da maalesef bazen yetersiz oluyor. Dediğim gibi kedi besleyebilirsiniz ama bu tarz şeylere de bence dikkat edilmesi gerekiyor. Her neyse ya, çok güzel. <laughs> Kamu spotu gibi olmadı mı? <laughs> Konuştukça konuştum. <laughs>
Rahat rahat.
Her neyse. Ee, videom bu kadardı sayın arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz <laughs> Buraya kadar izlediyseniz beğenmeye basmayı unutmayın tabii beğendiyseniz. Ha bir de şöyle denk geldiyseniz geçerken falan, yani bir abone olmadan da gitmeyin canım, değil mi? Bir abone de oluverirsiniz. Hadi beni şöyle birazcık aboneletelim. <laughs> Böyle desteklerinizi esirgemeyin. Her neyse, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.